Maddi desteğin yanında birilerinin aklına geliyor olabilmek, yani bir belediyenin bunu düşünüp öğrencilere burs veriyor olması kendimi hani değerli ve düşünülmüş hissettirdi aslında öğrenci olarak.
Ücret ödenmesinden veya burstan çok arkamızda olduğunu ve hani bize destek olunduğunu hissedebileceğimiz bir şey bence. Bu da bizim için çok değerli.
Öncelikle bize bu bursu sağlayan kişilere, emeği geçen herkese, bütün öğrenciler adına teşekkürlerimi iletmek isterim. Şu an elimden gelen sadece kuru bir teşekkür ama gün gelecek ben de mesleğimi elime aldığımda asıl teşekkürümü dürüst ve çalışkan bir mühendis olarak vermeyi düşünüyorum.
Öğrenciyken çok farklı zorluklar yaşıyorsunuz. Hani hem maddi olarak hem aileden uzak kalma olarak, psikolojik olarak. Hani birilerinin aklında olmak ve yani bunu düşünmek, bunun için bir yatırım yapmak fikri bana kendimi değerli hissettirmişti bu şehirde.
İstanbul'a gelmeden önce İstanbul'un dezavantajlarını biliyordum ve birazcık burslara güvendim açıkçası. Burslar olmasaydı çok bir B planım yoktu ve diğer zorluklara da daha gelmeden mental olarak kendimi hazırlamıştım. İşte şartlar benim evimdeki gibi olmayacak, çok daha düşük bir hayat kalitesiyle çok zor bir üniversite bitirmem gerektiğinin farkındaydım. Ama değdi ve iyi ki gelmişim diye düşünüyorum.
Gerçekten pahalı bir şehir ama hem burslarla hem de ailemin yardımıyla bir şekilde geçinmeye çalışıyorum. Ben yine de hani biraz da hayallerimi takip ederek aslında burayı seçtim ve pişman da değilim.
Aslında bursa başvuru yaparken bile hani burs çıktığı ihtimalde ne yapacağımı netleştirmiştim aslında kafamda. Yani öğrenciyken direkt olarak elinize bir herhangi bir maddi bir destek geldiğinde direkt olarak farklı bir plan yapıyorsunuz.
İlk bursumu aldığım dönemde ben birazcık eksiye düşmüştüm. Kredi borçlarım vardı ve bunları işte nasıl kapatabilirim acaba, hafta sonları part-time işlere mi girsem diye endişeli bir zamandı ve ilaç gibi geldi o bursun yatması. Borçlarımı kapattım. İkinci bursun yatmasıyla da lisede ben bağlama çalıyordum. Ve bir bağlama alıp işte kurslara gitmek falan birazcık maliyetli bunlar. Hiç planlarda yoktu ve işte burs sayesinde artık buna da devam edebileceğim.
Büyük bir meblağ olduğu için kenara ayırdım. Work and travel için biraz da yurt dışı için biriktiriyorum.
Şimdi maddiyat her şey değil ama bir öğrenci için çok önemli. Çünkü ya yemek yemeden ders çalışamıyoruz. Bu birazcık zor oluyor. Eğer burslar olmasaydı açıkçası çok sağlam bir planım yoktu. Üniversiteyi bırakıp eve bile dönebilirdim. Ama burslar sayesinde bu endişelerim birazcık daha azaldı ve artık kendim daha fazla üniversiteme verebiliyorum, derslerime daha fazla ilgilenebiliyorum.
Yaşanan siyasi gerilimlerden dolayı bursun iptal edilmesi ya da hiç yatmaması gibi endişelerim oldu. Ama neyse ki bu endişeler birazcık boşa çıktı ve burslarımız yattı. O yüzden de gayet mutluyuz, memnunuz.
İBB'nin aslında siyasi birçok konudan ve durumdan bağımsız olarak öğrencilere destek verdiğini ve aslında birçok gündem ya da siyasi konudan uzak bir şekilde öğrencilerin yanında ve gençlerin yanında olduğunu düşündüğüm için aslında hiç böyle bir tereddütüm hiçbir zaman olmadı. Çünkü biliyordum yani hani İBB her zaman ne şekilde olursa olsun siyasi olarak hiçbir tarafta olmadan gençlerin yanındaydı o yüzden. Şuna çok şahit oluyordum çünkü yani çok farklı düşünen arkadaşlarım var mesela. Onlar da İBB'den burs almaya devam ediyorlar yani.
Ülkenin zor günlerinde, ekonomik krizler, siyasi gerilimler sonrasında evet hepimiz ümitsizleniyoruz ve yıpranıyoruz. Böylesi zamanlarında hem kendime hem de yakın çevreme bunların geçeceğini, bunların biteceğini ve yarınların daha güzel olacağını hem kendime hem arkadaşlarıma hatırlatıyorum. Yani bu şekilde kendimize bir güç bulabiliyoruz, bu şekilde devam edebiliyoruz. Yani bu şekilde işin içinden çıkıyoruz biraz.
Belediyeye ve Ekrem Başkanımıza bizim arkamızda olduğunu gösterdiği için ve hissettirdiği için ve bize sağladığı bütün imkanlar için çok teşekkür ederim.